Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, bugün Poppy Playtime ile ilgili bir sürü yeni teoriler ortaya çıktı. Hem kısa olarak da Chapter 2'nin mobile ne zaman çıkacağıyla ilgili teoriler vardı. Yani şöyle anlatayım. Chapter 2 çıkıyor sonunda mobil versiyonuna. Teori değil, direkt oyunumuz Chapter 2 bedava bir şekilde gelecekmiş diye duydum ama inşallah bir yanlışlık yoktur. İlk baş teorilerden başlayacağız, sonradan Chapter 2 ile alakalı yapacağız. İlk teorimiz Poppy Playtime Chapter 3'ün fragmanında Poppy neden yoktu? Poppy adı üstünde, oyunumuzun adı Poppy Playtime. Poppy Playtime Chapter 1'de, Chapter 2'de, Chapter 2'nin orijinal fragmanında bile Poppy'nin sesini duyduk. Kendisini görmedik ama sesini duyduk. Burada sesi yok, kendisi yok. Bunu neden? İlk baş onu söyleyeceğiz. Şimdi bu fragmanda neden yok söyleyeyim. Chapter 3'te Poppy'yi biz kurtarmaya gideceğiz. Niye? Çünkü Poppy'yi kurtarmamız lazım. Çünkü biz şimdi Poppy'nin kötü olacağını bilmiyoruz. Ana karakterimiz bunu bilmiyor. İşte o yüzden ondan Poppy'yi kurtaracağız. Poppy kesinlikle kötüdür. Öyle düşünüyorum. Kaçırılmadı. Kaçırılmıştır belki. Belki hiç tanımadığı birisinden. Belki de hiç tanımadığı oyuncakla kaçırmıştır. Belki de gaz maskesi kaçırmıştır. Nereden bileceğiz? Belki de buradaki gaz maskesi kaçırdı. Belki bilemeyiz yani. Şuradaki gaz maskesi tam ekranda kaçırmış olabilir. Şimdi buradaki amacımız arka plandaki oyuncaklara bakmak. İlk baş burada Pijama Pillar var. O da buradaki arka plandaki bütün oyuncaklar kesinlikle bir sonraki bölümde olacak. Ben bunu kesinlikle veriyorum. Doğru. İlk baş Pijama Pillar o kesinlikle olacaktır. Ben oyunu yoktur. Çünkü belki ölmüş halini göreceğiz ama ölmedi. Teoriler var bununla ilgili. Diğer YouTube kanallarını izliyorsanız bununla ilgili teori bulmuşsunuzdur.
Bütün Bunzo Bunny ve Mini Huggy Wuggy'leri Mommy Long Legs öldürdü ama tek Pija Pocket Pillar'ı öldürmedi. Niye? Çünkü Pija Pocket Pillar'ı kurtulduk biz. Yani aslında Mommy Long Legs hile yaptı diye saydığı için ondan Pija Pocket Pillar'ı öldürmedi. Çünkü biz hile yaptık saydığı için onu da ödüllendirmişti belki de. Yani Chapter 3'te Pija Pocket Pillar karşımıza çıkabilir. Sırada Daisy'ye. Normalde fragmanda Daisy görmüştük ama farklı bir şeyi yani görmüştük. Bu Daisy %100 gelecek. Chapter 3'e saklıyorlar büyük gizemini. Kesin büyük gizemini biz Chapter 3'te göreceğiz. Mini oyun olacağını kesinlikle sanmıyorum. Kesinlikle mini oyun olmayacaktır. Ama belki de boss olarak karşımıza çıkacak. Mesela bir yere giderken önümüze çıkabilir. Veya Play Care'da şeye çıkabilir. Buradaki ortadaki gaz maskesi zaten şunları öldüren kişilerdir. Yani ben onu kesinlikle sayıyorum. Yani kesinlikle gaz maskesinden öldürdük. Ya da gaz maskesini biz alacağız dediğim gibi. Böyle havada ışıkın tutulması hem biz çalışanız hem de gaz maskesini çalışanlar kullandığı için belki biz bazı gaz kaçaklarında gaz maskesini kullanacağız. Yani yoksa ölürüz yani. Ve arkada Bunzo Bunny ve neydi lan onun adı? Ya dinozor vardı. Adını unuttum ya. Ya neydi adı? Unuttum adını arkadaşlar. <laughs> Neyse dinozor diyeceğim artık. Unuttum adını. Neyse. Arkada Bogibot galiba, şu yeşil olan kesin Bogibot'ta bir de dinozor var. Bunlar belki de bize diğer bölümde saldıracak oyuncaklardı. Zaten şurada da ne diye, şurada da dinozor görmüştük. Nerede o? Şöyle. Şurada Bogibot ve dinozoru şuralarda görmüştük. Ya bir hadi. Ha, şurada dinozorun kafasını görmüştük. Ya adı neydi ya? Hatırlamıyorum. Neyse. Bir şey olmaz. Burada bunların ikisi belki de onlar öldürülmeden biz göreceğiz. Ama bunları kesinlikle biz öldüreceğiz. Ya gaz kaçağıyla ölecek ya da biz öldüreceğiz. Burada da bir tane kan gibi bir şey var şurada. Kan gibi bir şey var. Bunu kim hiç YouTuber'da görmedi bu detayı. Kan gibi bir şey var şurada. Bu kimin kanı bilmiyorum. Ve şimdi burada da bir tane böyle karanlık, çok karanlık olduğu için şimdi bunun da parlaklığını açamıyorum. Daha bilmiyorum o kısmını. Biliyorsanız yorumlara yazın.
Onun için böyle kanı ve şu şeyi göremiyoruz. Bu kesinlikle birisinin kanı ama hala göremiyoruz. Burada gitgide yaklaşıyordu bildiğiniz gibi. O sırada da böyle ağlamalar, sesler falan geliyordu. Ve ben şöyle bir tahminim de var. Biz Chapter 3'te daha oynanış fragmanı gelmedi. Bu arada bazı kişiler abi bu, yani abi bu değil bana demediler de bazı kişilerin teorisine göre bu sonraki canavar diyorlardı. Öncekinde de demiştim. Bu kesinlikle ben öncekinde şunları tekerlek sandım için bunları tekerlek gibi gösterip bunun şey oldu ama aslında bunlar tekerlek değilmiş. Şeymiş. Gaz maskesinde olan şeylermiş. Ve bunun boyutu normalinden daha büyük diye gösterebilirsiniz. Ama belki de şöyle bir şey var. Şu arkadaki oyuncaklar çok büyük bildiğiniz gibi. Bu aslında fragmanda büyütülmüş bir şey. Normalde bu küçük bir şey galiba. Ve şuradan yukarıdan parlatılması bunu bize hediye olarak verileceğini, bir yerden alacağımızı gösteriyor olabilir. Çünkü çoğunlukla böyle bir şey verince böyle sahneye çıkınca falan filan böyle yukarıdan lamba şey oluyor. Mesela şarkılarda falan filan. Onda belki de bunu hediye olarak bize verecekler. Yani belki de bunun ardında birisi daha olabilir. Yani her şey beklenir bu Poppy Playtime'da. Mod Games'te her şey beklenir. Şimdi sıra geldi Poppy'nin neden olmadığına. Bu fragmanda Poppy yok. Dediğim gibi Poppy kaçırıldı ve belki de o az önceki çığlıklardan birisinin Poppy'nin çığlığı da olabilir. Yani bu çok düşük bir ihtimal ama kesinlikle olabilir. Yani o olabilir. Yani çünkü Poppy de bir kız çocuk oyun, kız bebeği, yani oyuncak bebeği. Belki de olabilir diyeceğim de hiç sanmıyorum. Bu %5, yani bir hatta %1 ihtimal. Hiçbir ihtimal yok. Ben şunu düşünüyorum. Bence bu gaz maskesi bize ihtiyacımız olacak. Kesinlikle biz bir şey yapacağız. Belki de Chapter 2'de bir tane birisi sabotaj edecekti. Biz o sabotajda bulunacağız. Belki de sabotajla başlamıştı daha önceden ve gaz kaçakları olmuştu. Ve bu gaz kaçağı oyuncak fabrikasında nerede olsun diyenler olabilir. Ya gaz kaçakları olacak ya da büyük bir gazla çocukları öldürecekler. Belki de Chapter 3'teki düşman belki de ana düşman olursa bir sürü yan yana karakter ana düşmanımız olmazsa belki de böyle şeyli gazlı bir tane karakter gelebilir ve gazlı bir karakter bizi öldürmeye çalışabilir. Mesela vuruşu da böyle sprey sıkıp bizi çocukların öldürdüğü gazla öldürebilir. Yani ben her şeyini düşündüm.
Ve o da bu maskeden takıyor olabilir. Hem düşmanı hem de bizim takacağımız şeyi verebilirler. Ama bu da çok düşük bir ihtimal, bu da yine. Şimdi sırada gelen şey şu. Şimdi bu gaz maskesini neden böyle büyük göstermişler? Biz bunu nasıl takalım? Nasıl büyük göstermişler? Bunun için çok güçlü teorilerim var. Bunun için de like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya 5 like gelirse, yani 5 like gelirse devam gelecek. Bundan sonra like isteyeceğim. Böyle devamları gelecek. Ve 20 abonede büyük güzel bir şey veriyorum. Yani çok vermiyorum da yapıyorum. Onun da şey yapacağım. Hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. 5 like'da o teorimi de söyleyeceğim. Yani gaz maskesiyle ilgili daha çok teorileri var. Hatta Elliot Ludwig ile ilgili de büyük teorilerim var. Onun için de like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.